Datça'dan, Kinidos'tan bütün kadın arkadaşlarıma ve bütün kardeşlerime selamlarımızı, kucak dolusu selamlarımızı gönderiyoruz. Şimdi buraya müzeye geldik. Gerçekten görülmesi gereken bir yerlerden bir tanesi. Tarihi eserleri, her yer tarih kokuyor. Bu tarafımızda yine yat gezilerinin geldikleri yerler. Burada herkes mola veriyor, yemeğini ya da denizine giriyorlar. Şey olduğu zaman da içeriği gezmek isteyenler de içeri şey yapıyor. Şimdi biz giriş kapısından girdik. Tabii ki size ben bütün güzellikleri ben göstermek istiyorum. Tiyatro şey varmış, sahnesi varmış. Şimdi biz o yana doğru yürüyoruz. Evet, şimdi tiyatro merkezinin yanından geçeceğiz. Burada da tabii ki burası da onarım, tamir ve onarım atölyesi. Görevlilerin bana söylediğine göre hemen bu kemerden geçiyoruz. Gerçekten çok meşakkatli bir yol ama gezmeye değer diye düşünüyorum. Evet. Buradan da yat gemilerinin olduğu yerleri görüyorsunuz. İnsanların şey yaptıklarını ve şuraya bakın. Muhteşem, tek kelimeyle. Muhteşem bir yer. Ziyaretçilerimiz de bu tarihi eserlerden ziyaret ederek istifalenmeye başlıyor yani. Hemen biz de birazcık ara verelim, biraz fotoğraf çekelim. Sonradan birlikte olacağız. Evet, şimdi şöyle bakım onarım yeri. Hemen buradan şöyle. Evet, hemen tiyatro bölümümüzden çıktık. Yine böyle yer altından çıkan tarihi eserlerin sergilendiği alana geldik. Yavaş yavaş bu büyük sütunların o yana doğru gideceğiz. Şöyle biraz şey yapalım. Evet, hemen yavaş yavaş ben size her yeri göstermeye çalışacağım. Gerçekten geçtikçe hala güzel şeyler çıkarıyorlarmış.
Burası giriş alanı. Şurası da Kinidos'un tabelalarının olduğu bölge. Şurası. Orada bir insan heykeli var. Orada da insan figürleri. Şöyle gördüğümüz yerlerde. Yine buradan sütunların olduğu bölüme doğru geçiyoruz. Oradan da sizlere yine bir gösterelim. Hemen bu alana girdiğimizde zaten bizi sütunlar karşılıyor. Ve buralarda da tarihi eserlerin bölümleri sergileniyor. Gerçekten şu işlemelere ben çok takıldım. Şöyle ve burada tabii ki heykellerin bulunduğu yerler. Hemen geçiyoruz. Evet, şimdi sütunlardan sonra merdivenlerden iniyoruz. Ve buradaki tarihi eserler ve bu taraftaki bölümleri sizlere ben gezdireceğim. Hemen şu merdivenlerimizden iniyoruz. Ve bütün sütunların olduğu bölümlere geçiyoruz şimdi. Denizin kenarında şöyle güzelce gerçekten şöyle bakalım. Gerçekten muhteşem bir yer. Hala oralarda çalışmalar var. Ve diğer sütunların yanına geçiyoruz şimdi de. Karşımızdaki yine bir yeni onarım sütunlarımızın olduğu bölüm. Gerçekten tabii ki hiçbir şey eskisi gibi değil ama tabii çalışmalar var. Onları da onarım, yakım ekipleri şöyle ben size yaklaştırdığım zaman yeni yapılan sütunları görüyorsunuz. Ama sonuçta bir emek var tabii ki. Yani eskisi gibi olmasa bile şöyle bölümlerden. Şunlar da yeni yapılan, onarılan sütunlarımız. Yani bunlara sahip çıkalım yeter.
Yine burada Yerlerden küçük ziyaretçimiz sizle beraber. Senin adın ne? Elif. Aa, duymadım Elif. Burayı beğendin mi? Ne?
Beğendim.
Oo, çok harika.
Beğenmedim.
Ama neden? Yani ne güzel tarihi mesaj.
Denizi çok dalgalı.
Ha, denizi dalgalı ama biz tabii ki deniz için gelmedik. Güzellik yerleri görmek için geldik.
Ben deniz için geldim.
Tamam, şimdi o zaman başka bir plaja gidersiniz herhalde, değil mi?
Evet.
Evet, şimdi ben burada sonlandırıyorum kardeşlerim. Bir nebze olsun sizlere tarihi şey yaptım işte.
Belgesel.
Göstermeye çalıştım. Bütün herkese selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Kinidos'tan, Datça'dan sevgi dolu günler diliyorum.